İçerisi yanıyor abi. Maşallah, maşallah.
Benim adım Sabri. Sabri abini tanı işte. Buyur.
Ben bir sigara alabilir miyim?
Nothing. Allah belasını versin bu kağıtların.
İki saattir sigara istedik, bir getiren götüren yok ya. Kime diyorum ben ya?
Şükrü. Buyurun Suat Bey. Allah'ın adını verdim, kaldır şu uğursuz karıyı masadan ya. Bu nedir ya? Nothing, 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 nothing. Yarım saatte on beş bin dolar verdim ya.
Tamam, merak etme abi, ben halledeceğim nöbetten sonra.
Ben bir sigara istemiştim ama.
Gel lan buraya.
Niye eziyorsun bizi Sabri abi?
Ulan on dolarla oynuyorsun. On paket sigara alıyorsun. Yirmi tane tost yiyorsun. Ne lan burası ha?
Kumarbaz adama böyle muamele yapılır mı be abi ya?
Yok ya, yerim senin gibi kumarbazı.
Ya bir nimeti bitirtmediniz be abi.
Yürü lan. Tövbe yarabbim.
Bir sıkıntı yok değil mi Sabri abi?
Yok oğlum, tamamdır.